Ah, kusura bakma Cemile. Hemen hızlı hızlı gelmeye çalıştım ama. Annem, güzelim. Annemi özledin sen kızım. Hemen gittim, hemen geldim bir tanem. Tamam, tamam, tamam gitmem bir daha, tamam mı? Gitmem bir daha annem. Bırakmam seni. Yok artık. Yok artık ya. Cemile! Cemile!
Geldim gülüm geldim. Tuvalete kadar gittiydim de. Oh anası da gelmiş.
Cemile bu ne?
Tuz.
Ya ben demedim mi? Çocuğumu tuzlatmayacağım demedim mi Cemile? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Anneciğim hemen soymam lazım seni anneciğim.
Elif ya dur bir sakin ol, ne oluyor?
Ya nasıl sakin olabilirim Cemile? Ben bu çocuğu doğuracağım diye kendimden vazgeçtim. Ölüyordum doğumda ya. Senden tek bir şey rica ettim. Tek bir şey. Allah aşkına yetmedi mi yaşadıklarımız ya bu çocuğa bir şey olursa?
Eltim yaşadıklarını en iyi ben biliyorum senin. Öyle bir şey yok ama.
Nesin sen Cemile, doktor musun ha? Neyi biliyorsun ya sen? Öyle bir şey yokmuş. Hangi kitapta okudun acaba? Bizim acilen hastaneye gitmemiz lazım. Kenan aç şu telefonu aç. Annem tamam dur.
Elif'im, ne oluyor ya? Sesiniz dışarıdan duyuluyor. İyi misiniz? Ha?
Kenan, Cemile bebeği tuzlamış da.
Tuzlamış mı?
Baksana bir rengine çağlanın hiç iyi gelmedi bana. Allah'ım sen onu bana bağışla ya Rabbim, yok onu gösterme.
Yok yok. Tuzlamadım ben vallahi. Tuz turşu içindi. Sen de dedin ya bizim için de turşu kurar mısın diye. Onun için.
Cemile ben öyle görünce...
Boş ver boş ver. Açıklama yapmana gerek yok. Zaten haklısın. Ben ne doktorum, ne hemşireyim. Okumamışım da cahilim. Kusura kalma. Sen benim cahilliğime ver.
Cemile dur gitme ne olur. Oh anneciğim.